Selam arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte doktor olacağız. Ee, ben buna iki yıl önce en son girmiştim. Bir daha da girmemiştim. Ee, ben bir tane video çektim bunun hakkında ama sekiz dakika olduğu için çok uzun buldum ve hepsini sildim. Ee, ben bu oyuna şimdi girdiğimde iki yıldır girmediğim için en son gelinlikli kombinimi gördüm. Bir gülme krizi tuttu arkadaşlar. Yani düşünsenize ben gelinlikliyim. <laughs> Ve bu oyunda yani hatırladığım kadarıyla kumsal gibi bir yer vardı, sahil. Ve böyle ama Türk serverındaydık. Ben yine cerrahtım. <laughs> Ya birisiyle tanışmış gibi böyle oyunda yirmi iki yaşındaymışım sözde. Böyle bir sürü kız falan vardı. Türk serverındaydık. Böyle R P yapanlar vardı. Hasta doktor, böyle çok güzel bir şeydi. Orada tanışıp öyle şey <laughs> R P falan yaptık. Bir tane buldum. Arkadaşları falan da davet ettim sözde R P'de. Gittik kumsal sahil plaj gibi bir yere gittik. Orada düğün yaptık ve gelinlikte halim kalmış en son. Yani bir daha girmediğim için oyuna. Yani çok komik bir durumdaydım yani arkadaşlar. Keşke yani videoyu silmeseydim ama e, belki çöp kutusundan çıkartıp e, o tarafları koyarım yani. Belki de yani. Neyse şimdi oyunumuza başlayalım. E, bunu zaten biliyorsunuzdur. Roblox oynayanlar biliyordur bence. Avatarıma takılmayın arkadaşlar. Biraz böyle şey duruyor. Yani soft. Özür dilerim. Neyse şapka da kötü duruyor ama artık yani başka saçım yok böyle buna yakışan falan. Bugün sizinle birlikte yani herkesin bildiği bu oyuna girdik. Yani eskiden çok güzeldi. Yani gerçekten saçma falandı, yani böyle cringe'ti. Ama Türk server'ıydı. Yani böyle güzeldi. Yani küfür eden yoktu. Herkes kendi halinde böyle R P yapıyorduk, hastalık falan. Ama şimdi baksanıza kimse kimsenin ne dediğini anlamıyor. Hiç kimse bir şey yapamıyor falan. Yani karman çorman bir şey olmuş. Neyse. Ee, biz iki bin yirmi beşin Maple Hastanesi'ne gidiyoruz. Bakalım ne kadar değişmiş. İki yıldır girmediğim için oyuna. Ve e, ben tıbbi kırk seviye falanım arkadaşlar bu oyunda. Neyse iki dakika boyunca konuştum. Artık oyuna başlayalım. Cerrahım. Yani ne yapabilirim? Şu an elimde bir sedye ile birisini arayacağım. Hamile birisi var. <coughs> Hamileyim diyor İngilizce. Ya abi hasta değil misin sen? Hasta yok mu? Hasta kırılma. Bu sizin bacağınız kırılmış efendim. Efendim sizin bacağınız kırılmış. Ya abi manyak mısınız? Kabul etsenize şu isteğimi ya. Ay neyse şu doktoru. Ay. Neyse sonunda bir tane hastamız oldu arkadaşlar. Hamile bir de. En üst kata çıkıyoruz hamileler için. Eskiden hatırladığım kadarıyla katlılar vardı.
Ya manyak mı? Ben bu çocuğu banlarım ha. Evet arkadaşlar, tabloda görüyoruz zaten hastamızın şeylerini, durumlarını. Hastamızın karnındaki bebeği çıkartmaya çalışıyoruz. O Joji diyen kız sen misin ya? O Joji sen misin? Neyse. Şimdi ne yapacağız? Hmm. Şimdi bir tane ikiz bebek vereceğiz. Aa, olmuyor, tamam. Normal bir tane bebek verelim. Ne yapacağım ben arkadaşlar şimdi bu bebeği? Aa, buna vereceğim. Dur, veremiyorum ki. Ya veremiyorum. Neyse arkadaşlar, ben bunun bebeğini verdim sayıyorum. Hadi görüşürüz. Açın lan kapıyı. Aa, cerrahlık kostümünü giymemişim iki saattir. Neyse. Arkadaşlar çok yakıştı biliyorum. Tam bir cerrah insanıyım. <laughs> Ya abi yani hastanede de krem reklamı yapmazsın ya. <laughs> Neyse. Arkadaşlar burada arkadaşlarım falan olsa, Türk serverı olsa çok fena eğlenirdik. Ama neyse. Ya bugünlük bu kadar. Hadi bay bay askolarım. Yani çok uzadı video. Bir de sarmadı da yani Türk birisi olmadığı için. Ama yani yapacak bir şey yok. Öyle. Arkadaşlar gör. <laughs> Temizlikçi şeyi. Durun. İnsanlara silah çeksem ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Çok uzadı video. Yani gerçekten çok uzadı. Ben bunu biraz şey yapacağım. X-Large yapacağım. Şu an birisini arıyorum vurmak için. Buldum bir tane. Vur, vurmaya çalışıyorum şu an. Delirdim arkadaşlar. Neyse boş verin. Bugünlük bu kadardı. Cerrah olduk. Bir tane hamile kadını doğdurttuk. <laughs> Yani gebe olduk herhalde. Neyse. Neden İstanbul yazıyor anlamıyorum ismimin altında. Boş verin. Bugünlük bu kadardı. Yeni videolarla görüşmek üzere. Ee, yani Türk serverında olsak daha çok eğlenirdik. Bay bay.